Merhaba arkadaşlar, bu bölümümüzde kurumsal veri kavramını inceleyeceğiz. Arkadaşlar, kurumsal veri kurumların merkezi özelliklerini, iç yapılarını ve süreçlerini, farklı sosyal ve ekonomik bağlamlarda kurumsal aktörler olarak davranışlarını tanımlıyor. Arkadaşlar, günümüzde kurumsal verilerin korunması hayati önem taşıyor. Bir önceki dersten hatırlayacaksınız. eBay'in, JP Morgan Chase'in ve Adobe'un kurumlarına ait verilerini koruyamaması onlar için milyonlarca, milyarlarca dolarlık finansal kayıp haline dönüşmüştü. Kurumsal veri kaybı arkadaşlar tüm taraflar için ciddi finansal kayıplarına neden olabileceğinden işletmeler çok dikkatli olmalı, etkili veri modelleme, çözüm, güvenlik ve depolama alanlarında zaman ve kaynak harcamalılar verilerini daha iyi korumak için arkadaşlar. Gelelim kurumsal verinin karakteristiğine. Arkadaşlar, kurumsal veri entegre, yedeklenebilir, kaliteli, ölçeklenebilir ve güvenli olmalı. Entegrasyondan kastım şu. Bir organizasyonun her yerinde paylaşmak için kurumsal verinin tutarlı bir sürümü elimizde mevcut olmalı arkadaşlar. Yedeklenebilir demek şu. Kuruluş verileri arkadaşlar çeşitli modeller kullanılarak yedeklenmeli. Bu modeller arkadaşlar işte tutup bir storage içinde kendiniz kurumunuzun içinde bunu yedeğini tutabilirsiniz. Ya da çok daha önemli bir veri ise bir disaster recovery site'la, yani kurumunuzun genel merkezinden başka bir lokasyonda bu yedekleri tutuyor olabilirsiniz. Kaliteden kasıt şu arkadaşlar, verinin kalitesini sağlamak için kurumsal veriler iç ve dış veri bileşenlerini değiştirmek için organizasyonel veya diğer tanımlanmış standartları takip etmeli arkadaşlar. Yani standartlara uyumdan bahsediyoruz kalitede. Verinin ölçeklenebilir olması demek, kurumsal verinin ölçeklenebilirliği demekse arkadaşlar, farklı kurumsal gereksinimleri karşılamak için verilerin ölçeklenebilir, yani esnek ve sağlam olmasını bize söylüyor arkadaşlar. Gelelim verinin güvenli olmasına. Verinin güvenli olması demek ne demek? Verinin güvenli olması demek arkadaşlar, yetkili ve kontrollü erişim yoluyla verilerin güvence altına alınması manasına geliyor ki biz de bu eğitimde verinin güvenliliğinin nasıl sağlanacağına bol bol değiniyor olacağız.
Şimdi gelelim kurumsal verinin güvenliğini nasıl sağlayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir üçgen var karşınızda. Buna CIA Triad ismi veriliyor arkadaşlar ve kurumun içinde bilgi güvenliği politikalarını rehberlik etmek için tasarlanmış bir model, CIA modeli. Confidentiality, Integrity ve Availability kelimelerinin baş harfleri bu modeli temsil ediyor ve CIA modeli deniyor buna arkadaşlar. Confidentiality demek gizlilik, integrity demek bütünlük, availability demek ise kullanılabilirlik manasına gelmekte. Şimdi bu CIA Triad'ın 3 ana bileşenini tek tek inceleyelim. Birincisi confidentiality, yani gizlilik. Gizlilik arkadaşlar özetle verinin mahremiyetinin korunmasını sağlayan bir bileşen bildiğiniz gibi. Arkadaşlar gizliliğin sağlanması için alınan tedbirler hassas bilgilerin yanlış insanlara ulaşmasını engellemek için tasarlanırken aynı zamanda doğru kişilerin eline geçmesini de sağlıyor. Veriye erişim arkadaşlar söz konusu verileri görüntüleme yetkisine sahip kişilerle sınırlandırılmalı. Yani bir veriyi tutup benim görmeye yetkim varsa ben bunu görüyorum. Ama görüntüleme yetkisine sahip olmayan bir kişi girip bu veriyi monitör dahi etmesin mesela. Verinin arkadaşlar istenmeyen ellere düşmesi durumunda yapılabilecek hasarın miktarına ve türüne göre kategorilere ayrılması da aynı şekilde yaygın arkadaşlar. Daha sonra bu kategorilere göre daha sıkı tedbirler uygulanabiliyor arkadaşlar. Yani atıyorum 4-5 tane farklı kategorim var. Veriyi bu kategorilere göre ayırıyorum. İşte kurumsal örneğin işte müşteri datası vesaire vesaire şeklinde ve sadece bu klasörlere giriş yetkisi olanlara ilgili klasörleri ve içindeki dosyaları görüntüleme yetkisini veriyorum. Gizliliği sağlamak için arkadaşlar bir bilgisayara, ağ, veri tabanına veya diğer veri kaynaklarına yetkisiz erişimi engelleyen bir dizi koruma şeması tanımlanıyor ve buna erişim kontrolü deniyor. Erişim kontrolünde Triple A konsepti var arkadaşlar. AAA konsepti. Yani Authentication, Authorization ve Accounting. Bunların baş harfleri olan AAA konsepti. Yani kimlik doğrulama, yetkilendirme ve izleme olmak üzere 3 aşamadan oluşuyor. Kimlik doğrulama arkadaşlar yetkisiz erişimi önlemek için kullanıcının kimliğini doğruluyor. Kullanıcılar kimliklerini örneğin bir kullanıcı adı ile ispatlamak durumunda. Yetkilendirme hizmetleri ise arkadaşlar kullanıcıların hangi kaynaklara erişebileceğini ve kullanıcıların gerçekleştirebileceği işlemleri belirliyor. Örneğin ben müşteri datasına erişeceğim. Müşteri datasındaki yetkim ne mesela? Sadece monitör etmek o datayı. Yani sadece görüntüleyebilirim. Bir başka arkadaş benden daha yetkili ya da işte görevler ayrılığı kapsamında onun gene müşteri datasına erişim yetkisi var. Ancak onun datayı modifiye etme yetkisi de var örneğin. Atıyorum işte müşterinin TC kimliğini, adresini güncelleyebilir vesaire şeklinde. Arkadaşlar accounting yani izleme ise kullanıcıların neye eriştiğini, kaynakları ne zaman kullandığını ve kaynakta yaptığı değişikliği izleyip kaydeden üçüncü bileşen. Bu da accounting. Bunların hepsi gizliliği sağlamakta, verinin mahremiyetinin korunmasını sağlamakta bize yardımcı oluyor. Gelelim CIA Triad'ın ikinci bileşeni olan integrity yani bütünlüğe. Bütünlük arkadaşlar verinin tüm yaşam döngüsü boyunca tutarlılığını, doğruluğunu ve güvenilirliğini korumayı içeren bir bileşen. Arkadaşlar verinin bütünlüğüne duyulan ihtiyaç bir kuruluşun veriyi nasıl kullandığını bağlı olarak değişir. Örneğin Facebook arkadaşlar kullanıcının profil içinde gönderdiği verileri doğrulamak zorunda değil. Ne gönderirse göndersin. Ya da ne değiştirse değiştirsin. Facebook'un umurunda olmaz. Ancak gel gelelim bir banka veya finans kuruluşu olsun bu. Bir banka veya finans kuruluşu arkadaşlar veri bütünlüğüne Facebook'tan daha yüksek önem vermek zorunda. Çünkü arkadaşlar <clears throat> finansal işlemler ve müşteri hesapları her zaman dosdoğru olmak zorunda. Dolayısıyla değiştirilmemesi verinin çok önemli. Verinin bütünlüğünün korunması arkadaşlar çoğu kuruluş için sürekli bir zorunluluk. Veri bütünlüğünün kaybedilmesi tüm veri kaynaklarına güvenilmez veya verilerin hepsini kullanışsız hale getirebilir. Gerçekten çok büyük bir tehdit arkadaşlar. Verinin tutarlılığını ölçmek için mesela ben bir yerden bir yere karşıya veri yolladım.
Bu veri bozuldu mu, bozulmadı mı? Benden karşıya giderken atıyorum ben internet yoluyla arkadaşıma işte Messenger üzerinden bir PDF dosyası attım. Şu an tamamen senaryo, bir uydurma bir şey yapıyorum. Bu PDF dosyası Messenger üzerinden giderken değiştirildi mi? Benim yolladığım veriyle birebir aynı mı? İşte verinin bütünlüğünün sorgulanması çok önemli. Arkadaşlar, veriye ait bazı değerler var. Örneğin işte checksum, kriptografik checksum gibi bu değerler alınıp gönderici ve alıcı tarafta karşılaştırma yapılarak verinin bütünlüğünün korunup korunmadığı gözlemlenebiliyor. Gelelim availability'ye. Availability ise verinin kullanılabilirliği. Arkadaşlar, bilgi sistemlerinin ve hizmetlerin her zaman kullanılabilirliği günümüzde çok önemli. Kesintiye tahammül neredeyse sıfır arkadaşlar günümüzde. Yani örneğin sallıyorum bir kuruluşta internet bağlantısının ya da kuruluşların işte kendi iç network'ünde eriştiği bir server'ın bağlantısının 5 dakika gitmesini bırakın, artık öyle bir noktaya geldik ki 5 saniye gitmesi bile krize yol açabilir duruma geldi. Dolayısıyla availability yani kullanılabilirlik çok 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 mühim. Peki availability'yi nasıl sağlarım? Arkadaşlar, availability yani yüksek seviyede kullanılabilirliği sağlamak için ekipmanlarınızın bakımını düzgün yapmanız lazım. Örneğin ağımda kullandığım switchlerin, routerların, efendime söyleyeyim serverların vesaire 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 altyapı cihazlarının hepsinin bakımlarını düzgün yapacağım. Ayrıca sunuculara ait işletim sistemlerinin ve sistem güncellemelerinin düzenli olarak yapılmasını sağlamam lazım. High availability sağlayan yedekli cihazlar kullanabilirim örneğin. Örneğin bir cihazdan kullanıyorsam ben atıyorum internete çıkış router'ım var. Aynısından bir tane daha kuracağım. Ki bir router aşağı düştüğünde örneğin CPU'suna bir şey oldu, power supply'ına bir şey oldu gibi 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 hemen trafik hop oradan öteki router'a akabilsin.
Felaket planlamaları, yani disaster recovery site'lar önemli. Disaster recovery site şu demek arkadaşlar. Ben verimi gidiyorum ve kurumun haricinde başka bir yere, örneğin bir ISP'nin veri merkezine yedek olarak atıyorum. Ne oluyor? Benim olur da iç network'ümde bir problem olursa ve ben o veriye erişemezsem hop gidiyorum disaster site'ıma, yani felaket senaryoma, felaket senaryosunda kullandığım merkezden o veriyi çekebiliyorum arkadaşlar. Ayrıca yeni teknolojilerin kullanılması, işte çok olağan olmayan hareketlerin iyi takip edilmesi gibi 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 şeyler de kullanılabilirliği artıran etmenler. Gelelim güvenlik ihlallerine arkadaşlar. Güvenlik ihlalleri de çok önemli ve kurum içinde personele mutlaka ve mutlaka bilgilendirilmesi yapılan bir yöntem diyeyim size. Arkadaşlar, güvenlik ihlali olduğu vakitte personelden mutlaka geri bildirim almalısınız çalıştığınız yerde. Ki siz o güvenlik ihlaline karşı bir önlem alabilin. Örneğin bir spam mesaj yayılıyor network'ünüzde, e-mail network'ünüzde. Kullanıcıların bunu size haber vermesi bir şekilde işte helpdesk'inizden ticket açarak ya da telefonla vesaire çok çok mühimdir. Ki siz anında aksiyon alıp onun önüne geçebilirsiniz. Güvenlik ihlalinde sormanız gereken sorular, atıyorum kullanıcı sizi aradı, böyle böyle bir spam mesaj yayılıyor vesaire gibi. Siz hemen ona şu sorularla karşılık vereceksiniz. İşte ne oldu? Neler isteniyor? Neler götürülmeye çalışılıyor? İşte sonuçlar neler? Bir linke tıklatıyor mesela. Link nereye gidiyor? Vesaire. Ve şu çok önemli arkadaşlar. Güvenlik ihlalinin ardından müşterilere dokunan bir yüz var ise, burası çok mühim. Müşterilere dokunan bir yüz var ise hemen müşterilerin bilgilendirilmesi lazım. Bir önceki derste bahsetmiştik. Bir güvenlik ihlali gerçekleşiyordu. Atıyorum Adobe'da ve ya işte eBay'de, hemen eBay ya da Adobe müşterilerine atıyorum kullanıcı adı ve şifreni değiştir diye geri bildirimde bulunuyordu bildiğiniz gibi. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzün de sonuna geldik. Bir sonraki bölümümüzde tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.